Tamam.
4.
Tam sizin.
Mükemmel hassas pahalı tartımızı kapatıp gidiyoruz.
4,5 gram tuz.
75 mililitre su.
70 sonra. Yaklaşık 60 ile 70 arasında su koyacağım. Cam çubukla karıştıracağım.
Müdürünki güzel bu arada.
Bu cam U borusuna, bildiğimiz fizikteki U borusu. <laughs> Evet.
Fizikteki U borusu.
Bunu yavaşça döküyoruz.
Furkan.
Hı.
Hacı, basınç yüzünden aşağı akacak.
Daha sonra Tamam.
İlk önce şeyleri çöz.
Pamuğu tıkıyoruz.
Kafam kaldı mı kanka? Hadi sana. Evet.
Çekme.
Pamuğu tıkıyoruz buraya.
Pamuğu tıkıyoruz. Öldü çünkü. Allah rahmet eylesin.
Tamam. Şimdi
Ben dedim 50 mililitre koyalım diye. Kimse beni dinlemiyor ki. Bak döküldü. Eh.
Ya o kadar bir şey olmaz. O kadar tartmadık elde.
<laughs> Eh, döküldü.
Tamam, çok ses olmadı değil mi? Tamam. Şimdi bunu bu şekilde tutacağız çünkü bunu da hazırlamadık.
Tekrar başla.
Yaklaşık 16 gram bakır sülfatımız var. Evet, göstereyim. Bu 16 gramı 100 mililitre suyun içine koyup yaklaşık 1 molarlık derişim yapacağız.
Suyu getirin buraya.
Bekle, hadi.
Bol bol
Burada iki tane suyumuz var. Bir tanesinin suyu fazla, bir tanesinin suyu az. Suyu az olanın molarını daha fazla yapmak için buna koyacağım. Sonra 1,6 gram bakır sülfatı fazla ona koyacağız. Oradan da 0,05 molar yaklaşık gelecek diye tahmin ediyorum. Çok oldu. 2,3 oldu. Biraz daha dökeceğim.
Bize 1,6 lazım. Azıcık da döksem bu iş tamamdır.
Yeter.
İyi oldu. Burada molar derişime sistemi yapacağız. Yani bir yerin molü daha fazlayken birinin bayağı az olacak. Yani bir tanesinin 1 molarsa diğerinin 0,05 olacak. Bu sayede devre çalışacak ve bize voltaj verecek. O zaman da lambayı yakabilirsek lamba yakacağız ama bundan yanmayacak. Çok düşük bir voltaj verdiğini zannediyorum.
Tamam, ben diğerini karıştırayım mı?
İşte. Burada daha önce hazırladığımız bir tane sodyum tuz, sodyum neydi?
Karbonat.
Sodyum klorürlü, sodyum klorürlü tuz köprümüz var.
Klorür, klorür.
İçine pamuk koyduk, tıkadık. Şurada elektrotlarımız var. Bu daha uzun olan buna için diye daha uzun yaptık bunu. Bunları iyice emilesiye kadar karıştıracağız.
Karıştırdıktan sonra devam edeceğiz.
Devam ettirdim.
Tuz köprüsünü buna yedireceğiz. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Ne diyorsun? Yapayım mı? Bu şekilde.
Dene.
Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Obalar. Üf, üf. Şimdi şununla, şunu şuraya. Bunu buraya koyduk mu? Voltmetreye bakıyoruz. Oluyor. <laughs> Oluyor. Oluyor.
Oğlum zaten derste bunu işledik. Niye biz bu kadar heyecan yapıyoruz?
Bak şöyle göstereyim.
Oğlum çok güzel lan.
Şunu çıkarttığımızda.
Şuradan bak baloncuklar buraya gidiyor. Çok epik.
Tamam, şunu göster, şunu göster, şunu göster. Bak şu an çekeceğim kabloyu. Böyle.
Bilal.
Takıyorum. Ve artıyor. Buradaki tek mesela şimdi.
Oğlum bak şuradan tuz böyle geliyor ya. Baksana burada dalgalanma var. Burada da şey var. Burada da baloncuk yukarı çıkıyor. Burada dalgalanma oluyor bak. Çok garip bir şey. Zoomlayabileceğim mi? Neyse.
Lan çok oluyor lan biz bayağı.